Beynimiz ve karnımız birbiriyle yedi yirmi dört devam ede gelen bir diyalog içindedirler. Birisi konuştuğunda diğeri dinler ve öteki de ona göre yaşam kalitemizi artıran ya da düşüren duygu ve davranış biçimlerinin hayatımızda şekillenmesine olanak tanır. Bağırsaklarımız diğer organlarımızın da bir nevi dili olup mutluluk ya da mutsuzluğun oluşmasında, kaygı bozukluğu yaşamamızda ya da kaygı bozukluğunun üstesinden gelmemizde önemli rolleri vardır. Ve o nedenle bağırsaklarımıza ikinci beyin adı verilir. Bağırsak sağlığımızı iyileştirmek, dolayısıyla da ruh sağlığımızı güçlendirmek adına değerli dostlar, bugün sizlerle bazı fiziksel, kolayca uygulayabileceğiniz metotlar paylaşacağım. Bir de bağırsak sağlığımızı etkileyen duygusal faktörler vardır ve bunların başında kendini rahat bırakamama gelir. Kişi kendini bırakamadıkça şişkinlik, gaz, kabızlık, sindirim problemleri yaşar. Kişinin kendini bırakamaması, bedeninin kendini survival modunda, yani bir nevi nöbette bekleyen bir asker gibi tutması demektir. Bu durum kilo verememeye ya da diyetle verilen kiloların bırakıldığı anda kısaca hemen geri alınmasına sebep olabilir. Bu konuya sonra değinmek, daha detaylı olarak e, anlatmak istiyorum. Ancak kısaca ele alırsak burada kişinin kendini bırakamama durumu güvende hissedememesiyle ve bilinmezde rahatsız olmasıyla alakalıdır. Ne kadar diyet yaparsa, kilo verirse versin kişi tekrardan kilo alma, kendini güvende hissetmesine sebep olur. Bazen aşırı otoriter baba figürü karşımıza çıkar bu durumun altında, temelinde. Bazen devlet yöneticisi, yöneticisi figürü bu duruma sebep olur. Bazen bir menajerimiz sebep olur. Bazen de tam tersi yeterince kapsayıcı, koruyucu olmayan baba figürünün, yönetici figürünün güven telkin etmemesi de yine bağırsak rahatsızlıklarının başlıca sebeplerindendir. Bu konuda babanın yokluğu ve duygusal yeme videolarını izleyip kendinizde benzer bir durum olup olmadığını değerlendirebilirsiniz isterseniz. Duygu dünyamızdaki gelgitlerin bağırsak sağlığımıza etkilerini ben terapi odasında daima görüyorum. Buna ilaveten bugün ben sizlerle daha fiziksel, daha elle tutulur, hemen terapi imkanı olmayan kişiler için e, yapılabilecek önerilerde bulunacağım ve doğru mantığını açıklamaya da çalışacağım. Altında yatan sebeplerini de açıklamaya çalışacağım. Bunun için öncelikle bağırsaklarımızın yapısını biraz ele alalım. Ee, burada yalnız yeniyseniz hoş geldiniz. Ben uzman klinik terapist Zeynep Cifci. Bu videoyu Houston, Texas eyaletinden yayınlıyorum.
Eğer bu videolar size faydalı oluyorsa, bu kanaldan faydalanıyorsanız ekranın altında olan abone ol butonuna, beğen butonuna, yorum yap butonuna basın lütfen. Uyarı zilini açtığınız takdirde de videolar ilk size ulaşır ve kaçırmadan izleyebilirsiniz. Bu butonları görmemeniz mümkün değil. Şimdi bağırsaklarımıza gelecek olursak, karnımızın içinde yaklaşık otuz dokuz trilyon kadar mikroorganizma vardır. Evet, milyon değil trilyon dedim. Bu organizmalar mikrobiyom olarak adlandırılıp çoğunluğu bakterilerden oluşmaktadır. Ancak karnımızda virüs ve küf mantarları da vardır. Bağırsaklarımızın toplam ağırlığı bir buçuk kilogram olduğu gibi neyin ağırlığı bir buçuk kilogramdır? Beynimizin de aynı zamanda. Daima iletişim halinde olma durumlarından az önce ne bahsetmiştim. Bağırsaklarımızdaki bu organizmaları gerekli olduğu miktarda besleyerek ihtiyacımız olan kimyasal maddeleri oluştururuz. Neydi bu kimyasallar? Dopamin, serotonin, nöroepinefrin, oksitosin gibi sinir uçlarımızdaki taşıyıcı hormonlardır. Şimdi sadece şunu paylaşayım. Birçoğumuz bu hormonların beynimizde oluştuğunu düşünür. Mesela mutluluk hormonu olan serotoninin yüzde doksanına yakını, ki buna periferal serotonin adı verilir, sindirim yolu üzerinde oluşturulmaktadır. Hatta bu hormonun dengesi kaybolduğunda eklem hastalıklarına, kardiyovasküler bozukluklara, huzursuz bağırsak sendromuna düçar oluruz, düşeriz. E, bu hormonlarımız nasıl bağırsaklarımızdan beyne sinyal gönderir derseniz, vagus nerve aracılığıyla sinyaller gönderirler. Vagus nerve de beynin alt kısmında bulunan beyin sapı kısmından başlar. Daha sonra şah damarlarımızın yanından geçerek göğüs kafesimize uzanır ve oradan da dallara ayrışarak karın bölgemize, bağırsaklarımızı da kapsayarak bütün torsomuza, yani göğüs kafesimize beyinden gelen mesajları iletir. Vagus nerve'ün psikolojimizdeki önemi gün geçtikçe daha çok anlaşılıyor değerli dostlar. Beynimizden kökenini alan en büyük sinir sistemi yapısı olan vagus nerve aynı zamanda mide ve bağırsakların sindirim sırasındaki dalgalı hareketlerinin belirlenmesine de, aynı zamanda midenin kasılıp genişlemesine, ki buna peristalsis adı veriliyor. Bu sindirim için olmazsa olmaz bir sistematiktir. Vagus nerve aynı zamanda da kalp atışı sıklığımızı da etkilemektedir. E, bu nerve, bu siniri keşfettikçe ehemmiyetini daha fazla anladığımızı görüyoruz. Çünkü midemizdeki mikrobiyomlar bu sinir vasıtasıyla metabolizmamızın fiziksel ve ruhsal kontrol merkezi olan beynimize sinyalleri gönderebiliyor.
E, belki bilmek istediğinizden daha fazla bilgi vermiş olduğum vagus nerve ile alakalı, ancak kendimi tutamadım. Çünkü vagus nerve'ün mutluluğumuza ya da mutsuzluğumuza olan direkt etkisinde oynadığı rol gün geçtikçe daha çok anlaşılmakta. E, vagus nerve aynı zamanda da kişinin rahatlayabilmesini de yönettiği mekanizmadır. Sadece bu konunun detaylarına da, yani vagus nerve ile alakalı bir başka videoda değinebiliriz belki. Özellikle de beni buradan uzman olarak takip eden kişiler için. Az evvela bahsettiğim mikrobiyomlarda ne görüyoruz peki derseniz, depresyon ve kaygı bozukluğu yaşayan insanların diğerlerine göre bağırsaklarında çok farklı mikrobiyomlar olduğunu gözlemliyoruz. Mesela depresyonda olan bir kişinin inflamasyona karşı vücut iltihabına sebep olan kötü bakteri oranının bağırsaklarında çok daha yoğun olduğuna şahit oluyoruz. Bu iltihaplı kimyasallar, yani kötü bakteriler beyne tekrar gönderilir ve beyinden aldığı negatif komutlar bütün vücut mekanizmasına dağıtılır. Depresyonu işte bir şekilde bir de böyle açıklamış olduk. Peki ne yapabiliriz dersek, bağırsaklarımızda dengeli bir bakteri popülasyonu için bağırsaklarımız da aslında çeşitlilik istiyor. Nasıl ki her insan kendi şahsına munhasır özellikleriyle çeşit çeşit güzelken, mikrobiyomlar için de çeşitlilik çok değerli. Peki iyi bakteriyi kötü bakteriden hangi unsurlar ayırır diye bir soru sorarsak birçok şeyi buna dahil edebiliriz. Yediğimiz gıdalar, aldığımız ilaçlar, işlenmişlik oranı yüksek olan gıdalar, şeker gibi, kırmızı et gibi, fast food gibi, bunlar kötü bakterilerin oluşmasına sebep olmaktadır. Birçok ilaç, sadece antibiyotiklerden bahsetmiyorum, yine bağırsak popülasyonumuzun yapısını değiştirmektedir. Ve bir, baş, bir başka faktör de yaş alma durumudur. Yaşınız ilerledikçe bağırsak bakterilerinizin de çeşitliliği azalmaktadır. Buna ilaveten uyku da başka bir faktördür. Bağırsaklarınızdaki bakteriler circadian ritim dediğimiz e, korele olarak uyku kalitesiyle artar ya da azalır. E, uyku kalitesi düştüğünde bu kötü bakteriler de e, bağırsaklarımızda artar. Başka bir faktör de hareket seviyemizdir. Aerobik egzersiz mikrobiyomların çeşitliliğini artırır. Kötü mikrobiyom seviyesi ile depresyon arasındaki bağlantı öyle güçlüdür ki çok iğrenç gelebileceğini düşünebileceğiniz bir şey paylaşacağım sizinle. Affedersiniz öncelikle ama bunu paylaşmak istiyorum. Bize bazı bağırsak araştırmaları depresyonda olmayan bir kişinin bağırsaklarından alınan dışkı örneğini depresyonda olan bireye transfer ettiklerinde depresyonu tedavi ettiklerini gözlemlemektedirler. Bağırsak sağlığının ne kadar gerçek ve önemli olduğu aşikar. Ancak maalesef ki dışkı transferi enfeksiyon kapma riskinden dolayı çok pratik bir metot da değil.
Ayrıca başka bir insanın dışkısını kendi bağırsağına yerleştirilme fikri de çok etik ya da insani ya da doğru görünmeyebilir. E, suni bir transfer sistemi oluşturana kadar bizim yapmamız gereken bağırsak sağlığımızı güçlendirmek ve bunun için de sizlerle bazı ipuçları paylaşacağım. Şimdi paylaşacağım öneriler bağırsak sağlığınızı güçlendireceği gibi aynı zamanda kaygı bozukluğu ve depresyon rahatsızlıklarını da kontrol edilebilir bir seviyeye getirebilmede size yardımcı olabilir. İlk olarak yapmamız gereken temiz yemeğe adım atmak. Fazlaca işlenmiş gıdalardan, şeker ve kırmızı etten uzak durmak. Temiz yemeğe adım atmak bizim kültürümüzde de aslında yaygın olarak Mediterranean Diet denilen, yani Akdeniz diyeti demektir. Hatta Mediterranean Diet'i depresyonu tedavi etmek için A B D'de birçok psikiyatrist önermektedir. Temiz yemeğe başladıktan sonra probiotik gıdaları diyetinize eklemelisiniz. Probiotik gıdalar nelerdir? Lif içeren gıdalardır. Ne işe yarar peki derseniz, iyi bakterilerin tutulup sayısının artmasına ve sindirim sirkülasyonunda da bu iyi bakterilerin tutulmasına destek olur o lifler. Probiotik gıdalar inolin seviyesi yüksek olan soğan, pırasa, hindiba, çavdar, tam buğday ekmeği, muz, ceviz, yağlı balıklarda daha çok vardır. Bunlar polifenol çeşitleridir ki bunları dilerseniz dışarıdan supplement yani hap olarak alabileceğiniz gibi bahsettiğim meyve, sebze ve çeşitli baharatlardan da alabilirsiniz. Polifenol çoğunlukla bağırsak ve sindirim sağlığı yanında kalp sağlığımız ve bağışıklık sisteminin de geliştirilmesinde, hatta daha uzun, daha uzun bir ömür ile bağdaştırılır çoğunlukla. Bir de probiyotikler vardır. Probiyotik gıdalar gerçek canlı bakteriyi kendi bünyesinde barındırmaktadır ve probiyotik alımı iyi bakterilerin bağırsaklarımızdaki popülasyonunu artırır. Kapsül olarak da diyetinize ekleyerek probiyotikleri alabilirsiniz. Ama mümkünse gıdalardan almak, dışarıdan hap olarak almaktan daha iyidir. Bazı e, prebiyotik gıdalar yoğurt, turşu ve kombuçadır. Bu gıdalar canlı bakteriler içerdiklerinden dolayı da eğer bağışıklık sisteminizde herhangi bir problem varsa öncelikle doktorunuza danışmalısınız bunları almadan önce. Bağırsaklarımızdaki iyi bakteri oranı ne kadar yüksek olursa o derece iyidir. Şöyle bir şey de paylaşmak istiyorum. Probiyotiklerin ruh sağlığımıza olan iyileştirici etkisinden dolayı bazı insanlar probiyotikleri psikobiyotik diye bile adlandırırlar. Çünkü kişinin iyi hissetmesine gerçekten e, direkt olarak yardımcı olmaktadır. Hap versiyonu kapsül içinde dondurulmuş canlı bakterileri e, içerir ve midemiz kapsülü erittiğinde kendiliğinden çözülüp normal yoğurt ve turşudan aldığımız canlı bakterilerin işlevselliğini bağırsaklarımızda göstermeye başlar.
Probiyotikleri ne zaman aldığımız da çok önemlidir. Aç karnına almamız daha iyidir. Çünkü mideniz gıdaları parçalayıp sindirim sürecini başlatmak için bir asit salgılar. Bazı bakteriler ise mide asidine karşı e, rezistans, direnç gösterir ve bu bakterilerden bir tanesi de E. coli'dir mesela. E. coli Amerika'da adını sıklıkla duyduğumuz hep gıda zehirlenmelerine sebep olan bakteridir. E. coli kötü bir bakteriyken bazen aynı durumu iyi bakterilerde de mesela e, Bifidobacteria'da, Lactobacilli'da da bunlar iyi bakterilerdir. Bunlar da mide asidine karşı dayanıklıdır ve rezistans seviyesi fazlacadır. Ve mide asidine karşı uzun süre parçalanmadan dururlar. Ancak bazı probiyotiklerin yemeklerden önce alınması midede daha uzun süre kalabilmesine ve kısa sürede diğer gıdalara takılmadan mideye inebilmesine yardımcı olur ki mide tabanında iyi bakterilerin toparlanması mümkün olsun. Yemek ardından eğer alırsak, yemek ardından alındığında ise uzun bir bekleme sürecine girildiğinden dolayı bakteri o bekleme sürecinde asitlere maruz kalıp ölebilir. Neden olur peki bu? Çünkü midede yemek varken aşırı bir asit salgılama durumu vardır. Boş mide asit salgılamaz. O nedenle iyi huylu bakteriler daha uzun süre yaşayabilirler. Bağırsak sağlığımızı güçlendirmek için yapmak isteyeceğiniz bir sonraki şey de aerobik egzersizlerimizi artırmak olmalıdır. Department of Health and Human Resources, yani Amerikan Sağlık ve İnsan Kaynakları Departmanı haftada en az yüz elli dakikalık orta seviyede egzersiz tavsiye etmektedir. Orta seviye zorlukta. Bu her gün işte otuz dakika postacı yürüyüşü olabileceği gibi haftanın beş günü yüzmek de olabilir. Koşmak biraz daha fazla efor sarf edilen bir egzersiz olduğundan dolayı haftalık yetmiş beş dakika yeterli olacaktır. Başlı başına hareketsizlik bizi tek başına mutsuzluğa itmeye yeter. O nedenle hareket etmek bağırsak sağlığımız için, fiziksel sağlığımız için, dolayısıyla da beyin ve ruh sağlığımız için olmazsa olmazlardan bir dinamiktir. Ee, bir de ne demiştik? Uyku sağlığı demiştik, uyku kalitesi demiştik. Uyku için de her gün aynı saate saatinizi kurup yedi ila dokuz saat arası uyuyabilecek bir zaman oluşturabilirseniz ve bunu bir e, ritüele, rutine dönüştürebilirseniz uyku düzeninizi ayarlayabilmeniz daha mümkün olacaktır. Sirkadiyen ritim kontrolünü sağlayabilmeniz biraz daha mümkün olacaktır. Bahsettiğim ipuçları hayatında hiç depresyon ya da kaygı bozukluğu yaşamamış insanlar için de geçerlidir. Çünkü iyi bir karın sağlığı genel olarak iyi bir beden sağlığı da demektir ve bu sağlıklı seviyede bir kilo yönetimi de demektir aynı zamanda. Bazı insanlar doğal olarak fıtraten daha ince, daha sağlıklıyken bazı insanlar daha ağır ve daha fazla sağlık problemi yaşıyor. Üstelik de aynı miktarda yemek yemelerine rağmen benzer hayat şartlarına, hayat kalitelerine sahip olmalarına rağmen.
Belki genetik sebepler diyebilirsiniz. Evet, haklısınız ama şunu da ilave edeyim. Başta bahsettiğim bu hani bağırsaklarımızda yaşayan otuz dokuz trilyon organizmanın her birinin kendi bünyesinde birçok genetik yapıya ev sahipliği yaptığını gözlemlemekteyiz. Başta söylediğimi tekrar edeyim. Çeşitlilik, diversity, bağırsaklarımızın da sevdiği bir şey ve bu durumda bizim vücut fonksiyonlarımızı direkt olarak etkilemektedir. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Bazı insanlar mikrobiyomlara ikinci beyin olarak ya da ikincil bağışıklık sistemi olarak tanımlamaktadırlar. Onun için her bir bireyin özündeki mikrobiyom komünitesine bakması, take care etmesi lazım ki mikrobiyomlar da bizi take care etsin, bize baksın. Ee, sağlıcakla kalın değerli dostlar. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.